Sevgili dostum, mükemmeliyetçiliği çoğu zaman travmaya verilmiş bir yanıt olarak değerlendiririz. Bu bir aslında baş etme mekanizmasıdır. İşte neyle baş etmeye çalışıyoruz? Kaotik ortamda büyümüşüzdür. İhtiyaçlarımızın karşılanmadığı, standartlarının çok yüksek tutulduğu bir ortamda büyümüşüzdür. Ve hatta ne yaparlar? Bizimle ancak işte hatalarımız aracılığıyla ilgilenirler. Yani biz bunu bizimle bir ilgilenme davranışı olarak aslında kanıksarız. O yüzden de gündelik yaşantımızda bugün de kendimizle ilgilenmenin bir yolu olarak gideriz bir şeyi nerede eksik yaptıysak, nerede hatalı olduysak orasıyla meşguliyetimizi yoğun tutmaya çalışırız. Sanki bu bize iyi bir şeymiş gibi gelir ama baktığımızda iyi bir şey değildir. Hem performansı görmezden gelir hem insanın eleştirel iç sesini çoğaltır. Dolayısıyla dikkat etmek lazım.